Merhaba arkadaşlar. Şimdi KİDA denemesinin ilki olan birinci denemeyi sizlerle birlikte çözeceğiz. Öncelikle cevap anahtarını veriyorum. 1 Denizli, 2 Bursa, 3 Bursa, 4 Adana, 5 Adana, 6 Denizli, 7 Ceyhan, 8 Ceyhan, 9 Denizli, 10 Ceyhan. Şimdi çözümlere başlayabiliriz. Birinci sorumuzla başlayalım. Zekatla alakalı bir soru. Burada yukarıda verilen bilgiler dikkate alındığında zekat ibadeti ile ilgili yargılardan hangisi ya da hangileri söylenebilir demiş. Buradaki yukarıda verilen bilgiler demesi önemli çünkü sadece yukarıya bağlı kalmamı istiyor. Verilecek olan malın iyi olanı tercih edilmelidir demiş. Yukarıya baktığım zaman verilecek olan malın iyi olanın tercih edilmesini ben burada buluyorum. Neden? Aynen şurada yuvarlak içine aldığım yerde var. İkinci olarak veren kişi alan kişiye karşı kırıcı tutum ve davranışlardan uzak durmalıdır. Bunu alıyorum. Neden? Burada yine ikinci yuvarlak içine aldığım yerde incitilmemelidir ifadesini kullanmış. Üçüncü olarak Allah rızası gözetilerek uygun zaman dilimi içinde ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmalıdır. Üçü de alırım. Çünkü burada Allah rızasının öncelikli amaç olduğunu söylüyor. O yüzden cevabımız Denizli olarak karşımıza çıkar. Birinci sorumuzun cevabı Denizli oluyor böylelikle. İkinci soruya geçelim. İkinci soru Hazreti Musa ile alakalı bir soru. Bu bilgilere göre yine burada dikkat etmem gereken bir şey var. Bu bilgilere göre diyor Hazreti Musa ile ilgili yargılardan hangisine ulaşamaz? Hazreti Musa Firavun'u ve Mısır halkını Allah'ın varlığına ve birliğine inanmaya çağıracak bir elçi olarak seçilmiştir. Hazreti Musa bu görevin ne kadar ağır bir yük olduğunu biliyordu. Onun için Allah şöyle dua etti. Kardeşim Harun'un dili benimkinden daha düzgündür. Onu da benimle birlikte beni doğrulayan bir yardımcı olarak gönder. Çünkü ben onların beni yalanlamalarından korkuyorum. Yüce Allah da onun bu duasına karşılık seni kardeşinle destekleyeceğiz ve size öyle bir güç vereceğiz ki bu sayede size erişemeyecekler. Mucizelerimize siz ve size tabi olanlar üstün geleceksiniz buyurdu. A şıkkına baktığım zaman ulaşılamaz arıyordum. Duasının Allah tarafından kabul edildiğinde Allah geri cevap vermiş mi? Karşılık olarak demiş ve karşılığında söylemiş. A'ya ulaşabilirim. B şıkkına baktığımda insanları Allah'a zorla inanmaya davet ettiğinde İslam dini hiçbir zaman zorlamayla peygamberler tarafından İslam'a davet edilmemiştir. Aslında cevabımız Bursa olarak çıkıyor. Zaten zorla ifadesinden biz bunu anlıyoruz ama diğer şıklara da bakalım.
Tevhid inancını duyurmak için görevlendirdiklerini, İlk cümlelerde bize burada Allah'ın varlığına ve birliğine dediği için tevhid inancı Allah'ın birliği ifadesi olduğu için C'ye ulaşıyorum. Denizli'ye Allah'tan kardeşinin kendine yardımcı olmasını dilediğini zaten tam olarak burada çizdiğimiz yerde de kardeşim Harun da benimle olsun diye dua ediyordu. Buna da ulaşırım. O yüzden cevabımız Bursa olarak karşımıza çıkıyor. Geçelim üçüncü soruya. Üçüncü soruda yukarıdaki bilgilerden aşağıdaki ayetlerden hangisi daha çok destekler nitelikli? Ben sizlere her zaman ne diyordum? Daha çok, en çok ifadesi varsa soruda dikkat etmemiz gereken başka şıklar da var demektir. Çünkü doğru bir tane daha şıkkın olma ihtimali yüksek bir ifade oluyordu bu sorularda. Zaten altında çizmiş. Şimdi insanın karşılaştığı yalnızlık, çaresizlik, korku, üzüntü, hastalık, musibet ve felaketler karşısında ona ümit, teselli ve güven sağlayan en önemli sığınak Allah inancı yani dindir. Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayette Allah'ın inanan kimselerle beraber olduğu vurgulanır. Bu dünyanın bir imtihan yeri olduğu bildirilerek inananlardan karşılaştıkları olumsuz olaylara sabretmeleri istenir diyor. Şimdi burada aslında sabır kelimesi benim dikkatimi çekiyor. Neye karşı? Burada bahsettiği korku, üzüntü, hastalık gibi durumlara karşı sabretmenin önemini vurgulamış. Yani Allah'a güvenmemizi vurgulamış. A şıkkına baktığımızda bilesiniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Burada huzur bulmaktansa sabrı söylüyor. O yüzden A şıkkı olmaz. B şıkkına baktığımda andolsun ki size biraz korku, açlıkla bir de mallar, canlar ve ürünlerden eksilterek deneriz. Sabredenleri müjdele, onlar başlarına bir musibet gelince bize şüphesiz her şeyimiz Allah'a ait ve şüphesiz ona döneceğiz derler. İşte Rableri katında rahmet ve merhamet onlaradır. Şimdi birincisi olarak burada sabır diyor. İkinci olarak korku ve açlık diyor. Zaten yukarıda bahsettiği şeyleri aslında burada kapsamış ve sabretmekle alakalı bir şık var. O yüzden ve en geniş anlamda B açıklamış. Cevap Bursa. Biz diğerlerine de bakalım. Şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlarına yardım etmeyi emretmiştir. İyilikten bahsediyor. C de olmaz. D'ye baktığımda Allah'a inandım da sonra dost doğru ol. Allah inancıyla dürüstlüğü söylemiş. D şıkkı da konuyla alakalı değil. Yukarıda sabretmeleri gerektiği istenmişti. Geçelim dördüncü sorumuza. Yukarıdaki bilgiler aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilişkilendirilebilir demiş.
Ne zaman, nerede, hangi anneden doğacağımıza, hangi ırktan olacağımıza biz karar veremeyiz. Göz rengimiz, saç rengimiz, bütün bunlar bizim irademizin dışında Allah'ın takdiri. Yani diyor ki Allah'ın iradesine ne isim verilir? Benim irademin dışındaysa Allah'ın iradesine külli irade demiştik. Allah'taki iki L ile küllideki iki L'yi de zaten şifrelemiştik. C cevap A şıkkı olarak karşımıza çıkmış oluyor. Hemen 5. soruya bakalım. Kur'an-ı Kerim'de zekat, sadaka, infak emirleri sosyal dengeyi sağlamaya yönelik olduğu gibi o mallar içinizden yalnız zenginler arasında dolaşan bir servet ve güç haline gelmesin buyruğu da insanların iktisadi güçlerini ellerinde tutmalarının hoş olmadığına dikkat çekmektedir. Yukarıdaki bilgiler dikkate alındığında aşağıdaki yargılardan hangisine vurgu yapıldığı söylenir demiş. Burada zekat, sadaka yani yapılan yardımlarla alakalı iktisadi yani bununla övünmesinler, maddi durumlarıyla övünmemeleri gerektiğini söylüyor. Şıklara bakacak olursak, zekat ibadetinin farz olduğu, farzla alakalı bir şey burada yok. Sosyal dengenin sağlanmasında sadaka emirlerinin daha etkili gibi bir şey demiyor. Hepsini söylemiş zekat, sadaka diye. C de olmaz. Denizli'ye baktığımızda Müslümanların her şeyden önce zengin olması gerekiyor. Her Müslüman zengin değil. Böyle bir şey de mümkün değil. Denizli de olmaz. Ama A şıkkında malın ve mülkün bazı kimselerin elinden tekelleşmemesi gerektiğini, malın varsa Allah bizden paylaşmamızı istiyor. Çünkü burada iktisadi güçlerini ellerinde tutmamaları diyor. O yüzden cevabımız A şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Geçiyoruz 6. sorumuza. Yukarıdaki bilgilerden hareketle diyor bu yargılardan hangisine de hangilerine ulaşılabilir? Hazreti Peygamber gençliğinde ticaretle uğraşmış, işini dürüst yapmış, başkalarına haksızlık etmekten kaçınmıştır. Çevresindeki insanlara da böyle davranmalarını öğütlemiştir. Hazreti Peygamber bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Ücretle bir kişiyi çalıştırıp da onun ücretini ödemeyen kimsenin kıyamet gününde düşmanıyım. Yani parçada burada insanların emeğinin karşılığının verilmesine dikkat çekmiş. Birinci öncüle baktığımızda dinimiz başkalarının emeğine gasp etmeyi uygun görmemiştir. Evet, hadis zaten direkt bunu söylüyor. Kıyamet gününde diyor düşmanıyım diyor son cümlesinde. O yüzden birinci öncül var diyebiliriz. İkinci öncüle baktığımızda İslam dini çalışanların haklarının korunmasına önem vermiştir. Çalıştırıp da onun ücretini ödemeyen diyor. Yani burada aslında koruma altına almış. Üçüncü öncüle baktığımızda kişinin hakkından ötesine el uzatmaması. Burada haksızlık etmekten bahsediyor. Haksızlık etmemek gerektiğini söylediği için burada ben 3'ü de alıyorum. Çünkü haksızlık etmek demek zaten hakkından ötesine el uzatmak demektir. O yüzden 1, 2 ve 3 şıkkı Denizli'de karşımıza çıkmış oluyor. 6. sorudan sonra 7. sorumuza da geçelim.
Yedinci soru, yukarıdaki ayet din ve toplum ilişkisi açısından değerlendirildiğinde yargılardan hangisi ya da hangileri söylenebilir diyor. Ey iman edenler, zannın çoğundan sakının. Zan tahmin demekti. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin kusurlarını ve mahremiyetlerini araştırmayın. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Herhangi biriniz ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? İşte bundan tiksindiniz. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah tövbe çok kabul edendir, çok merhamet edendir. Burada gıybet etmenin kötülüğünü anlatmış. Bire baktığımız zaman İslam dininin insanların özel hayatlarının araştırılmasına izin vermediğini. Şimdi İslam dininin özel hayatlarını araştırılmasına izin vermediği gibi bir durum söz konusuna direkt ulaşamayabiliriz. İkiye baktığımızda İslam dininin şüpheli durumlardan uzak durulması. Zan zaten tahmin demek. Zaten zannın çoğundan kaçının. Yani kötü tahmin, iyi tahmin bilmediğiniz şeylerde yorum yapmayın diyor. İki olacak. Üçe baktığımız zaman İslam dininin insanların başkalarının hatalarıyla uğraşmamalarını istediğini. Ne diyor? Birbirlerinizin kusurlarını ve mahremiyetlerini araştırmayın. Aslında biri de alabiliriz burada. Çünkü mahremiyet zaten özel hayat demektir. Araştırılmasına izin vermediğini. İzin vermediği kısmına dikkat etmezsek biri de alırız. 1, 2 ve 3 olarak cevabımız karşımıza çıkar. 8. soruya bakalım. 8. soruda yukarıda verilen ifadelerden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Din insanları dünya ve ahiret mutluluğuna yöneltir. Din Allah'a kulluk etme ve insanlara saygılı olmayı ister demiş. Birinde dünya ve ahiret mutluluğunu vurgulamış, birinde kulluk etmeyi ve saygıyı vurgulamış. Buna göre baktığımızda A şıkkında din insanlara Allah'a karşı olan sorumluluklarını hatırlatır ifadesine ulaşırım. İkincisinde ulaşırım, kulluk etmeyi diyor. A şıkkı var. B'ye baktığımız zaman din insanların çevresindeki insanlarla iyi ilişkiler kurmasını önerir. Buna da ulaşır mıyım? Tabii ki ulaşırım. Çünkü saygıdan bahsetmiş. C'ye baktığımızda din dünya nimetlerinden sınırsızca yararlanılmasını hedefler. Dünya ve ahiret mutluluğuna yöneltir diyor ama sınırsızca nimetlerden bahsetmiyor. C olmaz. Denizli'ye baktığımızda din insanın her iki hayatında da mutlu olmasını amaçlar. Tam olarak dinin amacı zaten buydu ama C şıkkındaki sınırsız nimet olayına ulaşamayız diyebiliriz. 9. soruya bakalım.
Metinde yer alan bilgiler dikkate alındığında Ayşe Hanım ile ilgili yargılardan hangisi ya da hangileri söylenebilir demiş. Ayşe Hanım diyabet hastalığı teşhisinden dolayı hastaneye kaldırılmış, hastanede tedavi olmaya başlamıştır. Tedavi sürecinde zaman zaman olumsuzluklar yaşasa da Ayşe Hanım tedavisine devam etmiştir. Uzun bir tedavi sürecinin ardından Ayşe Hanım hastanede sağlıklı bir şekilde taburcu edilmiştir. Birinci öncüle baktığım zaman hastalığına çare araması doğru bir kader anlayışı. Tabii ki de tedbirini yine elden bırakmamış, önlem almış. Buna ulaşırım, doğru bir kader anlayışı. Yani doğru tevekkül aslında dolaylı yoldan. İkiye baktığımızda sağlığına kavuşmak için çaba harcamıştır. Tedavi olmuş, tabii ki de çaba harcamış. Buna da ulaşırım. Üçe baktığımda ey Allah'ın kulları tedavi olunuz. Şüphesiz Allah her hastanın şifasını yaratmıştır. Hadis-i şerifine verilmek istenen mesajı göz ardı etmemiştir. Buradaki etmemiştir'e dikkat edin. Evet, göz ardı etmeden tedavisini olduğu için cevap 1, 2 ve 3 olarak karşımıza çıkar. Son sorumuza da bakalım. Aşağıda verilen ayetlerden hangisi dinin temel gayelerinden canın korunmasına örnek olarak gösterilebilir? Canın korunması deyince aklıma kan davası, yaşamak, ölüm, bu tarz şeyler gelecekti. Anahtar kan. İnsan için ancak çalıştığının karşılığı dediği için malın korunması. İnsanların mallarını ve haklarını, malın korunması. Fakirlik korkusuyla çocuklarınızın canına kıymayın. Sana direkt zaten kelimenin kendisini vermiş. Ceyhan şıkkı karşıma çıkıyor. Denizli'ye de bakalım. Eğer gerçekten inanıyorsunuz mevcut faiz alacaklarınızı terk edin. Faiz de yine malın korunması olarak karşımıza çıktığı için canın korunmasını ifade eden şıkkımız C şıkkı olarak karşımıza çıkmış oluyor. Bu şekilde arkadaşlar bitmiştir deneme.